Arkadaşlar. Bugün sizlerle ne diyeyim, gökkuşağı renkli mi diyeyim? Yani renk tonlarına göre, mesela işte atıyorum mavi tonlarına <laughs> göre, işte atıyorum hangi tonlara göre olabilir? Hangi renklerin tonlarını istiyorsanız o tonlara göre bir çalışma yapacağız.
Yiyor.
Şimdi gerekli olan malzemeler: bir adet makas, fazla fazla renklerde hangi tondan istiyorsanız o kadar. Mesela ben mavi tonlarında renkler aldım. Siz mor, kırmızı, işte sarı, hangi ton renk tonu istiyorsanız.
Böyle kısa nasıl?
Şimdi ben burada örnek olsun diye yapmıştım.
Böyle.
Şimdi bir kağıt da lazım. İstediğiniz boyutta bir kağıt, beyaz olması gerekiyor.
Böyle kısaymış. Buna bir şey çizmişler.
Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Şimdi makasımı bu işlemi yaparken bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
Biliyor musun?
Ya da çok daha küçük değilseniz böyle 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 dikkatli olarak böyle makasımıza gelen şeyi şuradan şöyle elimize alıp kağıdımıza döküyoruz. Şimdi ben bir sürü renkten yapmıştım.
Elimde şöyle bir şey var.
Evet, Ela öyle bir şey yapmıştı. Şimdi bu mavi tonumuzu alalım ve aynı işlemi yapalım.
Bak şöyle yapmışlar.
Uhu, tamam.
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey çizeceğim.
Oldu şöyle. Ah. Sonra bunları ne yapacağımız sürpriz olsun. Bir ses geldi sanki.
Böyle iyicene açalım.
Dışarıdan gelmiş. Şöyle tekrar yapalım. Hep bu pastel boyalar gibi bir şey. Değişik bir boya. Siz de pastel boyalardan kullanabilirsiniz ama pastel boyalar çok olmuyor. O yüzden ben bu boyaları kullanmak istedim. Biz bunu çok bayağı önceden almıştık. Şöyle diğer mavi tonumu yapıyorum şu an.
Bak şöyle açıyorsun.
Şöyle şunu yapıyorum.
Böyle kağıda dönüştü.
Ela da sanki video çeker gibi konuşuyor.
Bakın şimdi.
Ama çekmiyor.
Böyle.
Çünkü YouTube kanalı yok.
Biliyorsun ben.
Annemin iPad'ine şey yapıyor. Normal videolar kameradan video çekiyor. Sonra oradan merhaba arkadaşlar işte. Sonrasında kanalıma like at, videoma like atmayı ve kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın diyor. Hoşçakalın diyor. <laughs> Çok gülüyoruz biz ona. Şimdi lacivert. Evet.
<laughs> Çocuklar
<laughs> Ne oluyor Ela?
Çocuklar kaka diyor.
Çocuklar bana kaka diyor.
Ela öyle demezler.
Diyorlar.
Ela ama söyleme şimdi. Şöyle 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 makasımızı şöyle şey yaparak da yapabiliriz. Arkadaşlar bu etkinlikte eliniz çok fazla şey olabilir, boya olabilir. Ama sorun değil, ellerinizi sonunda yıkarsınız.
Roket yaptım kartalı.
Roket yapmış. Şimdi mavi tonlarını tamamladık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu yaptığımız böyle şeyleri parmağımızla böyle böyle şey yapacağız. Böyle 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 arkadaşlar parmağımıza böyle iyice bastırarak kağıda şöyle arkadaşlar bekleyin biraz daha göstereyim size.
Herkes
Şöyle parmağımızı iyice bastırıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar parmağım böyle oluyor. Öyle iyice bastıra bastıra böyle mavi tonlarında bir şey çıkarmış olacağız. Ama bu mavi tonların sadece mavi tonları olmasını istemiyorum.
Herkes
O yüzden mesela işte sarı tonları da alacağım. Benim bu boyalarımda sarı tonları 3 tane vardı. O yüzden bu sarı tonlarından bayağı bir yapacağım.
Herkes
Hem bu sarı falan çok kötü olmuştu. Onu da düzeltmiş oldum. Böyle. Çok güzel olacak. Yani çok güzel olacak. Ben bunu bir kere denemiştim. Hatta gökkuşağının etrafına da yapmıştım bundan. Rengarenk bir sürü yapmıştım. Çok güzel oldu. Eminim sizinki de hem yaparken eminim eğleniyorsunuzdur. Umarım. Eğlenmiyorsanız ya da yapamıyorsanız hemen pes etmeyin. Sonuçta ben de şu an ilk defa bu boyalarla yapıyorum. <laughs> Yani o yüzden yapamadığım zaman da pes etmiyorum ve üzülmüyorum. Sonuçta bu bir denemeydi. Ela da arkadan bir şeyler yapıyor.
Pes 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 etmeniz lazım.
Evet. Ela ne diyorsun? Pes pes pes.
Etmeniz.
Esmeniz lazım. Ela eskiden adına Allah diyordu. Allah. Elim çok fena oldu arkadaşlar.
Pes pes Lazım.
Evet, şimdi diğer sarı tonuma geçiyorum.
Etmeniz lazım.
Aslında bu sarı tonu değil, turuncu gibi bir şey ama ben bunu sarı olarak da kullanıyorum yani.
Etmeniz lazım. Pas pas pas. Atmanız lazım.
Ay çok fena oldu burası da. Mutlaka bu etkinliği yaparken bulunduğunuz ortamı silin, temizleyin, düzeltin yaptıktan sonra.
Pas pas pas. Etmeniz lazım. Pes pes pes.
Ben mutlaka düzeltiyorum.
Etmeniz lazım.
Ama bazen de düzeltmediğim zamanlar da oluyor.
Etmeniz lazım.
O zamanlar büyük ihtimalle orayı böyle çok dağınık buluyorum. O zaman hemen toplamaya geçiyorum tabii.
Pes pes pes. Etmeniz lazım.
<laughs> Ne diyorsun? Şimdi arkadaşlar turuncu tonları, ay kırmızı tonlarına geçiyoruz.
Pes pes pes. Etmeniz lazım.
Evet. Benim 4 tane kırmızı tonum var.
Etmeniz lazım.
İçinde turuncular da var ama işte onun kırmızı tonları olarak sayabiliriz.
Etmeniz lazım.
İlk tonumu şey yapıyorum. Şöyle üstünden bir...
Biz biz biz.
Ne yapıyorsun? Çok da güldürükçü. Ben bazen şakasına gülmüyorum Ela'nın ama işte.
Pes pes pes.
Siz de gülmemiş olabilirsiniz.
Etmeniz lazım.
Çünkü o kadar komik değil.
Boz boz boz. Atmanız lazım.
<laughs> Küçük olanlar varsa Ela'ya gülüyor olabilir şu an. Bayağı. Deli gibi gülüyor olabilir bazıları.
Pes pes pes.
Şöyle diğer kırmızı tonuma geçelim.
Etmeniz lazım.
Bu kırmızı gibi gözüküyor ama bu pembe bayağı. Pembe gibi boyu.
Bu bu bu. Atmanız lazım.
Zaten bunu şey yaptığım zaman bayağı pembe çıkıyor bakın.
Pes pes pes. Etmeniz lazım.
Bayağı oldu yalnız. Şimdi diğer kırmızı tonumuza geçelim.
Bo bo bo. Atmanız lazım.
Bu gerçek kırmızı.
Bak bak bak. Atmanız lazım.
Ne diyorsun ya?
Pas pes pes. Atmanız lazım.
Atmanız lazım mı?
Bas bas bas. Atmanız.
Evet, şimdi hangi tonlara geçelim?
Nil resmin çok güzel olmuş.
Resmim mi? Şimdi kahverengi tonları.
Nil bir şey diyeceğim.
Efendim? Aa, bu arada birkaç tane, bu bir tane daha kırmızı tonumuz varmış.
Resmin çok güzel olmuş.
Almayı unutmuşum. Şunu şöyle yapalım, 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 yapalım.
Nil resmin iğrenç olmuş.
Ah, çok ayıp.
Nil resmin çok çok güzel olmuş.
Şaka yapıyorum. Şimdi dediğim gibi kahverengi tonlarına geçiyoruz.
Biz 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 etmeniz lazım.
Bayağı uzun oldu.
Etmeniz lazım.
Pes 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 etmeniz lazım.
Kahverengi çok güzel. Çikolata kahverengisi. Ela bağırmandan ne dediğim anlaşılmıyor.
Pes pes pes.
Umarım anlaşılmıştır dediğim. Anlaşılmadıysa tekrar söyleyebilirim. Anlaşıldı mı anlaşılmadı mı yorumlara yazın diyecektim ama yorumlar da böyle çocuk Ela saçın şey olacak. Çocuk videolarında yorumlar kapalı oluyor. O yüzden yani dediğim için yani dedim ama işte kapalı olabilir. Bazı videolarda <laughs> yapma Ela.
Ama Allah.
Ela yapma yapma.
<laughs>
Yapma bak makasla yaparken bir şey olur. Neyse biz devam edelim.
Saçlarımı bir şey yapıyorum.
Ne yapacağım? Ay 10 dakika oldu.
Saçlarımı da öyle yapabilirim.
Hayır. Bozmayacağım. Heh, şöyle makasımızı da temizleyelim. Allah! Şimdi gri tonlarına geçelim.
<laughs> Benim bebeğim.
Ela yapma. Ya Ela lütfen yapma. Aa arkadaşlar kusura bakmayın. Ela yapma. Bak makasla yaparken de yaparsan bir şey olabilir. Heh, şimdi gri tonlarına geçiyoruz. Gri tonların içinde beyaz da var.
Oğlum.
İşte griyi de ekleyelim dedim.
Oğlum.
Ay beyazı da ekleyelim dedim. Siyah da var. Ekleyelim dedim. Siyah yapalım. Ela yapma.
Oh.
Ela yapma, bana temas etme şu makasla bir şey yaparken.
Oo, Nil resmin çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Heh.
Nil resmin iğrenç olmuş.
Annem de arkadan
Necmi.
yapıyor.
Necmi. Yüzün iğrenç olmuş. Necmi yüzün iğrenç olmuş.
Bekleyin. Şuranın boyamızı da temizleyelim. Heh, tamam. Şimdi diğer gri tonumuza geçelim. Ay sürekli gri tonu diyorum.
Hazırız.
Ela'nın da arkadan sesleri geliyor. Hazırız.
Hazırız yarına gelecek aydınlık günler.
Bahçeşehir Marşı'nı söylüyor. Bizim okulun marşı. Beyazdan bayağı yapacağım çünkü beyaza çok kötü gözüküyor.
Roketi.
Evet, oh be.
Hazırız yarına gelecek.
Güzel oluyor. Hem bu işlemi boyanızı temizlemek için yapabilirsiniz. Hem de resminizi renklileştirmek için yapabilirsiniz.
Bir dakika, uzay şeyleri neden oldu?
Herhangi bir resminizi.
Hey uzay gemisi.
Hemen çalıştırın.
Çok fazla renk kullandıysanız benim gibi resminizin üstünde güzel gözükmeyebilir ama eminim ki
Uzay resmi uzay.
güzel gözükmüştür siz de yaptığınız zaman.
Uzaylar uçar havada.
Çünkü bu renkli şeyler her zaman güzel gözüküyor.
Uçar havada.
Ve dedim. Şimdi arkadaşlar iki tane pembe tonumuza geçiyoruz.
Uzaylar uçar.
Bunlardan sonra da yeşil tonlarımız var. Onlarla da yapıp videomuzu kapatacağız.
Nil resmini alabilir miyim?
Alamazsın. Senin odanı da asarız da.
Nedenmiş?
İşte. Senin için de yaparım Ela, merak etme.
Pi! Sevineyim.
Heh, şu ten rengini de güzelce yapalım.
Hazır ye. Saçların iğrenç.
Kadriye.
Hazır ye. Saçların iğrenç olmuş. Hazırım yanıma gelecek.
Kral Şakir izliyor Ela da. Kral Şakir'in Necati sözlerini söylüyor.
Aydınlık güneş yağlı seninle.
Necati'nin sözlerini.
Sevgi bize, umut bize, ateşi koleji.
Evet, şimdi yeşil tonlarına geçiyoruz. İki tane yeşil tonumuz var yine. Şöyle yapalım hızlıca. Siz yavaş yapabilirsiniz. Ben şimdi çok uzun olmasın diye hızlı yapıyorum. Ama siz mutlaka bir büyüğünüzden yardım isteyin. Çok o kadar küçük değilseniz kendiniz de yavaşça yapabilirsiniz. Şimdi diğer tonumuza geçelim. Ben de o kadar büyük değilim. Yani 8 yaşındayım. Tamam. Yani dikkat ederek yapıyorum. Şimdi bütün tonlarımız bitti ve arkadaşlar çok renkli bir şey oluştu.
Çocuğum, neden resmin
Şimdi bunları parmaklarımızla böyle böyle çok bastırmadan, birazdan bastıracağız çok fazla. Çok bastırmadan dağıtıyoruz. İsterseniz biraz aşağı tutabilirim. Ne yaptığımı da bakalım. Şöyle. Şöyle bakın bakın.
Oğlum ya, oğlum, oğlum. Oğlum.
Ela ne diyorsun oğlum oğlum? Ha şöyle.
Oğlum ya.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bunun bitişini videoda gösteremezsem böyle hiç anlatımı olmadan bunu şey yaparım.
Ne diyeyim, nasıl bir şey? Bunu büyük ihtimalle hiç anlatımı olmadan gösteririm iyice. İncelersiniz siz de. Şimdi bastırmaya başlıyoruz. Bastırıyoruz böyle. Şimdi şöyle iki elim lazım. Şimdi video çok uzun oldu. Şimdi kapatıyorum. Hiç anlatımsız olan videoda bunun iyice tam bitmiş halini göstereceğim.
Oynamayacağım.
Bu arada bu pınçıkları en sonunda çöpe atabilirsiniz. Çok güzel bir şey çıktığı zaman.